Aga ya, ben böyle biraz dolaşmaya gideceğim ben.
Tamam aga, kendine dikkat et. Yavaş Yeran.
Hı? Neredeyim lan ben? Çıkarın beni. Boş bir depodasın D S. Abla bana ne yapacağım ve benim ismim D S değil. Üf, çok konuştun. D S modu olma tuşu aktifleşti. Lan bu tipim ne? Benim kaçmam lazım.
Patlama arkadaş, geldik ya. Allah Allah.
Yusuf beni D S yaptılar.
Şimdi onu nazil edeceğim. Sen sadece o kişinin adını söyle bana ve nerede olduğunu söyle. Gerisi bende.
Lan sen benim arkadaşımı D S mi yaptın? Neyse, seni zaten sevmezdim. Gel lan buraya.
Hop, dur bakayım aslanım. Buraya kadar izledin. Bir abone olup like at be ya. Ne? Zaten oldun mu? Oğlum baştan söylesene ya. Hadi görüşürüz be ya.